Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Lord Efe. Bugün sizlere çok güzel bir şey göstereceğim. Bakın. 592 kupayım. Ve çıkan karakteri bir düşünün. Bakın. Hem de büyük kutudan çıktı arkadaşlar. Büyük kutudan. Çok güzel bir karakter yani. Ama yani şampiyonların gözünde iyi bir karakter değil arkadaşlar. Gösteriyorum. Ve Sandy.
Sandstorm!
Seçelim hemen Sandy'mizi.
Do stuff.
Ve tek hesaplaşmaya katılalım arkadaşlar. Çok ya 500 kupada Sandy mi çıkar ya? Sandy çıkması için en az 1500 kupa olman lazım kardeşim. Nasıl bu kupada Sandy çıktı lan bana? Supercell sana çok teşekkür ederim. O yüzden Supercell'e teşekkür ederim. Size Sandy verdi arkadaşlar. Allah inşallah size de verir. Allah size de versin, ne diyeyim yani ben. Bana verdi, size de versin yani. Dua ederim, size de gelir. Kardeşim bu oyunu silmezse ne bileyim. Ama silerse çok kötüdür. Kardeşim bu oyunu silerse çok kötü arkadaşlar. Burada değil şu an. O şimdi der ben bebek miyim falan der. Neyse boşver. Ha. Gel lan buraya, gel lan buraya. Sen ne arıyorsun lan? Ne arıyorsun lan? Ne arıyorsun lan burada? Efsanevi'nin yanında senin ne işin var lan? Yürü git lan. Efsanevi karakterin yanında işi yok. Hala hadi lan. Var mı lan? Efsanevi mi var lan? Sen de çıktı lan. Sen de çıktı lan. Ah görünmezim. Ah ah öldürdük. Görünmez olduk ve öldürdük lan. Çok güzel. He, görünmez. Görünmez çocuk geldi ve seni öldürdü ve kazandı. Çok güzel. <laughs> Kendimiz var artık arkadaşlar. İkinci liste yaptık sen niye? 60 tane şey geldi. Hadi burayı açalım. Evet. Güç puanlarını kime vereceğimizi biliyorsunuz herhalde. Tabii ki yılların kahramanı olan Sandy. Supercell bu ilk güç puanları verse Sandy'ye gelir. Ve ikinci seviye Sandy'miz var arkadaşlar. Şimdi çok kötü olacak. Nedenini söyleyeyim. Çöpçü geldi. Aynen. Çöpçüler gelince çok kötü ses çıkar. Arabayı kapatma abi. Dedim. Şimdi kapatırlar inşallah. Ama duymadılar belli. Aa duymamışlar. Arabayı kapatmadan arabadan çıktı. Aa, yorumlara yazın. Neden çöpçüler arabanın sesini kapatmaz? Söyleyeyim mi? Çünkü çok mallar. Çok mallık yapıyorlar. Oğlum araba kapısını, ay kapısını diyorum ya. Çöpçüler mal oldu, ben de mal edeceğim. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya? Bir de sen de varım.
Oğlum bize sen de var lan. Kaç. Kaçarsın işte öyle bebeğim. Sandy'den kaçarsınız işte öyle bebeğim. Bizim Sandy'miz var da sizin yok kardeş. Allah size de versin lan. Allah size de versin kardeşim. Allah sana da versin.
Chill.
Çok güzel görünmeziz. Ama artık değiliz. He be. Gel lan buraya. Çok güzel lan bu Sandy. Bu kafada Sandy. Çok güzel. Kardeşim ne haber? Beni görebiliyor musun? Beni görebiliyor musun? Göremiyorsun değil mi? Çünkü ben görünmez bir adamım. Ruh kumunda saklanıyorum her zaman. Arkadaşım ya. Ay. Arkadaşlar. Şimdi kaçıyorsun. Ve ben seni öldürüyorum.
Whatever.
Öldürmüyorum çünkü ölüyorum.
So cool.
Öldürüyorum çünkü ölmüyorum.
Time.
Evet çok güzel ya bu Sandy. Sandy yarın başlarım ben. Aa 100 tane aldık Sandy ile. 144 tane tabii ki.
Calm down, everyone.
Yalan söylemek gibi olmasın, ne güzel de Sandy çıkardım ha. Ben çıkardığıma çok sevindim. Aa şu 50 taneyi de Sandy'ye vereceğim. Vallahi Sandy'ye vereceğim oğlum ben. Durun bir. Şurada 500'lük. Dur be 350. Yani 250'lik bir şey. Şöyle 8 maç kazan işte şöyle oynayacağız. Bandita Shelly ile oynayacağız arkadaşlar. Çok güzel. Hadi bakalım. Dün kostüm aldım, bugün Sandy çıkardım arkadaşlar. Her gün karakter çıkıyor. Yarın inşallah bize Leon verir. Çok güzel. Ya bugün karakter sistemini açtık. Yani bugünlük artık vermez kardeşim. Bize Sandy verdin artık vermezsin belli diyorum. Artık karakter vermezsin. Efsanevi çıkınca uzun süre karakter vermiyor. Ama benimki bir gün sonra verecek Supercell. Allah hepinize Sandy çıkarsın arkadaşlar. Ne yapıyorsun oğlum? Gelme ne olur Tarık. Şu Sandy'yi başlayayım. Bir karakter daha çıkarayım. Sandy.
Güzel. Güzel.
Şu arkadaşlar artık evet.
Senin yerin güzel.
Hı-hı.
Burası güzel.
Evet abla. Arkadaşlar ne ara geldi ya bu? Ne ara geldi lan sen? Evet çok kötü oldu. Tamam öldürdük arkadaşlar.
Arkadaşlar çok kötü. Çok kötü bir ses bu. Hayır, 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 çok kötü. Çok kötü oldu. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü arkadaşlar, çok kötü. Çok kötü, ne olur. Ne olur bana dadamayın, çok kötü. Çok kötü oldu arkadaşlar bu. Çok kötü. Ne olur bana dadamayın. Gelin ben size dadanayım. Ne olur bana dadamayın siz. Al o senin olsun. Eti de kendin. Eti de senin, kemiği de senin. Al. Al onu sen. Sonra ben seni öldürürüm. Dur. Dur dur, ben seni öldürürüm. Bekle. Bekle sen, bekle bekle. Bekle bekle sen, bekle. Yunus Emre gel sen, gel gel. Seni hiç kullanmadım belli Yunus Emre. Esra! Yunus Emre gel buraya. Ha geberdi. Bir numarayı ve kazandı. İki el daha kazanırsak olacak. Olacak. Şu çöp arabası da bir gitmedi arkadaşlar. Duyuyor musunuz sesimi bilmiyorum. Niye ben videoyu dışarıda çekiyorum? Çünkü internet içeride çekmiyor arkadaşlar. Nerede bilelim? Hayırsız kaza. Hadi oynayalım, ses çıkarmıyorum. Herkes bu robotun sesini duyacak. Kulaklık takmamanızı tavsiye ederim. Çünkü çok kötü. Ha ses durdu. Ha Nurkon. Nurkon. Allah seversen Nurkon. Allah'ınızı beni öldürmeyin ya. Öldürdüler. Öldürdüler. Bağlantı kesildi. Öldürdüler. Öldürdüler beni. Ben gireceğim ve yenilmiş bir durumda çıkacağım. Evet arkadaşlar, yenilmiş bir durumda. Aa, yenilmiş bir durumda çıktım. Nasıl biliyorum? Araba gidiyor arkadaşlar. Çok şanslıyız. Araba gidiyor. Gidiyor arkadaşlar. Çok şanslıyız. Ama giderken çok fazla ses çıkardı. Bunu senin yanına bırakmayacağım çöp arabası. Ha, ama bakın sandy çıktı ya. 8 dakikadır burada ya bu çöp arabası. Ha, ne güzel oldu ya. Sandy bize çıktı. Yılların şampiyonu sandy çıktı bize. Yılların şampiyonu sandy. Allah size de versin. Arkadaşlar. Kardeşim bak. Kıskanma ne olur, çalış senin de olur. Bandita şelisi yok diye üzülüyor ya. Yazık, kıyamam. Ya abi. Geliyor geliyor. Ya billi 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 billi.
Tamam tamam. Ver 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 ver. Bir dakika o zaman.
Bir dakika çıkartacağım.
Tamam tamam. Bekle. Bu bir dakikada ne arkadaşlar? Tamam. Ver fırsat. Evet, bir dakika. Bir dakikalığına videoyu durduruyoruz. Bir dakikalığına video duruyor. Tamamdır arkadaşlar. Sus sus baba, bağlanın sus. Arkadaşlar bakın. Şimdi Allah size de versin şu senliği ya. Allah size de versin. Gönlüm olmuyor başkasında sen olmayın. Tabii bu hesabın çekilişini yapmayacağım. Başka bir hesap açalım. Onun çekilişini yapacağım. Bu hesabı ben kimseye veremem. <laughs> Çok sevindim. Daha az önce çıktı. Sokağın ortasında sen de çıktı diye bağırdım. 2-3 kere bağırdım. Ve herkes bana bak. Çok rezil oldum. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Böyle bir şey yapmam. Bağıracaksam evde bağırırım. Evet. Evde bağıracağım. Sen de çıktı diye evde bağırırım. Hayır, Allah seviyorsan Ferhat. Ferhat mı Rıza mı adı belli değil. Bence Ferhat. Hayır olmaz. <laughs> Bir kupa. 933. Ha? Baya güzel oldu arkadaşlar bu. Güzel bir çıktı ya. <laughs> Bir de efsane bir karakterim var ya. Abi, kendi hesabıma ilk defa efsane bir karakter çıkıyor. Kendi hesabıma ilk defa. Bir kere de kromatik çıktı var ya. Kromatik. Çok güzel olur arkadaşlar. Araba gidiyor. Pardon ama. Ya Allah'ını seviyorsan. El Primo ne olur. Şunu alayım ben. Allah'ını seviyorsan. Tam ulti basacaktım ya. Üzerine ulti basarım kaybederim. Ve ben kazandım. Çok güzel olur. Dönerci gidiyor. Evet. Durdu. Şunu alalım. Şimdi arkadaşlar. Evet, şurayı böyle kıralım. Ya Shelly ile çok güçlü olmamız lazım. İlk karakter nasılsa bu kostüm de olsa ilk karakter ya. Adım kedi koydu. Kedi koydu diye güçlü olacağını sanıyor. Çok komik. Ya bir 500 tane gelse var ya bir büyük kutu açacağız ya. Ve sonra Sandy ile oynamaya devam edeceğim. Hadi efendim. <laughs> Ya da kromatik. Kromatik çıkarsa direkt kromatiği maxlayacağım. Ben sevmiyorum. O zaman saniye vereceğim.
Ne seviyorsan Colt ya. Allah'ını seviyorum. Hadi ne olur ne olur kazanmış. Evet. Evet arkaya aldık. Aldık arkadaşlar. Hadi şuradaki büyük kutuyu da açalım hadi. Büyük kutu olmadı. 380. Bayağı. Ne geldi? El Primo geldi. Rosa geldi. İki karakter daha çıktı lan. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar çok sevindim lan. İki karakter. Bir büyük kutudan iki karakter. El Primo. Rosa. Çok sevindim. Bugün üç karakter çıktı.
Time to take care of the weeds.
<laughs> Kardeşim bir video izledi, ona geldi. İnşallah kupa yolunda da çıkar arkadaşlar. Kardeşimi kıskandırayım. Bugün 3 karakter çıktı. Kardeşime niye hiç çıkmıyor? Baba.
Let's go get him.
Kardeşimi kıskandırıyor. Duymuyor şu an. Ama ben sesi söyleyince duruyor. Şu anda ben Allah'ını seviyorsan Jack var. Ha ben niye Shelly'yle oynadım? Gel bakalım. Öleceksin. Evet, ben bunu öldüreceğim. Biz bu bunu öldüreceğiz. Başka çaresi yok bu bunun. Bu bizden nefret ediyor. Normalde Shelly bunun kızıdır biliyor musun? Çok iyi bilirim ben. Ben Brawl Stars karakterlerini çok iyi bilirim. Shelly bunun kızıdır. O Shelly'nin sevgilisidir biliyor musun? <laughs> Ne haber kardeşim adam? Hayır ya Colt ya. Ne yapıyorsun oğlum? 8 tane geldi.
Hadi 8 taneyle tamamla şunu. 944. Yani bize böyle 6 tane lazım arkadaşlar. 6 tane oluruz inşallah. Yani bunun için en az 4. olmamız lazım. Kalan savaşı 4. Burada kalan savaşı 3 yazması lazım aynen. Hayır 4 yazması. Hayır o zaman 5. olur. Neyse. İnşallah 6 kupa alırım ben. Kardeşim ne haber? Haber kardeş. Hadi gel lan. Allah ne gel lan. Hayır gelme neyse gelme. Abi 7 kupa lazım. Ah 20 20 şey 400 oldu. 100 tane lazım. Evet. 16 dakika olmuş arkadaşlar. Ha, şu kupa yolundaki büyük kutuyu da açıp gideceğim ben. Ve videoyu kapatacağım işte. Sonra da YouTube'a yayınlayacağım. Bu kadar. Yani Mobizen'le kayıt çekiyorum ben. Mobizen kullanabilirsiniz. YouTuber olmak isteyenler. Mobizen'in ayarları zaten kendi öğretiyor Mobizen. Ama okumanız lazım. Ben okudum. Çok güzel bir uygulamaymış. Eskiden çalışmıyordu bu. Ama artık çalışıyor. Çok güzel. Eskiden o yüzden YouTuber olamadım. Yoksa şimdiye 1 milyon abonem olur. Çok güzel olurdu. Ya motor. Motor çalıştı ve gitti. Tamam. 6 6 lan. 6 yüküm oldu. 6 yüküm oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar bu. Arkadaşlar bakın ya kendimiz çıktı. Evet birazdan ID'mi göstereceğim. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz bana. Arkadaşlık isteği atarsanız adamsınız. Ha bir de videolara like atın arkadaşlar ya. Bana hiç video işte fazla video atıyorum ama hiçbirinden fazla like gelmiyor. Biz de bir YouTuber'ız. Bizim de like'a ihtiyacımız var. Evet. Oğlum sen orada öldün. Öldün oğlum. Kaçmasaydın ölmüştün. Valla kaçmasaydın ölmüştün. Oğlum lan bizde yeşil mantar var bizim yanımızda. Neyse kanka sen ölürsen. Ölsen kanka öl. Ölmeyi çok istiyorsun herhalde. Geberdin. Geberdin. Ha. Arkadaşlar oldu. Oldu.
Aa, Arda burada. Büyük kutu. Hadi karakter ver. Vermiyor. Vermedi arkadaşlar. Verme karakter. Sendini. Sendini içini verdi. 132.
So tired.
Sendininkini verdi arkadaşlar. <laughs> Çok güzel lan. Aslında bizde Nos var yani, Sandy çıktı diye illa sevinmemize gerek yok. Tabii ki Nos'u silmezsem. Ben şuracıkta Nos'u siliyorum gözünüzün önünde. Nos Brawl. Öyle seç kaldır. Nos Brawl kaldır. Mobizen'i kaldırsam acaba? Hayır, kaldırmayacağım. Abi sendimiz var. Artık çok sevinebiliriz Sandy çıktı diye arkadaşlar. İyi. Ben niye Nos Brawl sildim? Çünkü canım istedi. <laughs> 600 kupayı. 400. 100'e tamamlayacak bir şey var mı? Yok. Şu 50 güç puanını da sen diye vermek istiyorum. Olmaz. Altın kaç altın veriyor? 5. İşte 50. Tamam, şu Shelly'yi 10 rütbe yapalım da böyle bir 200 yıldız puanımız olsun. <coughs>
Let's go!
Çok güzel olacak arkadaşlar. Bir de Sandy çıktı ya, çok sevindim. Bugün de 500 kupada Sandy falan ya, hayırlı olsun deyin artık yorumlarda. Hayırlı olsun dersiniz herhalde. Sandy çıktı arkadaşlar. Hayır hayır, Allah'ını seviyorsan ya. Allah'ını seviyorsan ya. Allah'ını seviyorsan. Şunu yapın ya. Şunu yapın ya. Üf. Şu parmağını kır. Kır parmağını. Kır parmağını. Kıramıyor parmağımı ya. Neyse. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Bugün video işte atmayacağım YouTube'a diye düşünmüştüm. Ama attım. Bugün okula başladım. Okula gittim ya. Şimdi 4. sınıfım arkadaşlar. Okula gittim ya. Ondan video gelmez diye düşündüm arkadaşlar. Ne güzel de sen de çıktı arkadaşlar. Ne güzel arkadaşlar, sen de çıktı ya. Ama ben Dita Shelly ile oynamak istiyorum. Çünkü şu Shelly'yi maxlayayım da. İşte onu rütbe yapayım şu Shelly'yi. Efe bana sen de çıktı. Yemin ederim sen de çıktı. 500 kupada. Yemin ederim. Bekle bak göstereceğim. Bekle dur bir şu maçı kazanayım.
Tamam dur ben bir gideyim.
Tamam, gelince gösteririm. Ha ne güzel sen de çıktı lan. Efe benim arkadaşımdı. Şimdi
Let's go get him.
Efe gitti ya, neyse. Gelince gösteririz. Alperen gitti mi lan? Alperen yok. Aynen şu Shelly'yi de 10 rütbe yapabilsem var ya.
Go get him.
Şurada bir Rosa var. Hayır, Rosa değilmiş, o kaktüsmüş. Ona Spike diyelim ben. Bu oyundaki kaktüslere Spike diyelim. Ne güzel değil mi? Adı Spike. Bu Spike bir kaktüstür biliyor musunuz? Ya bunu bilmeyen kimse yok aslında ama. Neyse. Brawl Stars oynamayanlar bilmez. Evet. Ama Brawl Stars popüler bir oyun. Bence bilirsiniz. 4 kupa daha giderse var ya artık arkadaşlar. O zaman hiçbir şey alamayız. Bir de Sandy'miz var. Rosa'mız var. El Primo da çıktı. Çok güzel arkadaşlar. Bayağı bu yolda ilerleyelim arkadaşlar ya. Sandy'miz de var artık. Yani adam gibi karakterler var. İyi bence bir de şey çıkıyormuş. Neymiş bu? Ne olur ya, ne olur kanka. Öldün, öldün kardeşim. Şöyle hemen. Şöyle hemen. Hemen geber geber. Aa kardeşim gel buraya, gel buraya. Gel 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 gel. Gel neyse git git. Git. Canım bayağı zaten. El Primo bayağı güçlü. El Primo bayağı güçlü. Helal sıfır rütbe. Ne haber Rosa? Hayır Rosa neyse yürü git yürü git. Yürü git. Allah'ını seviyorsan ya. İnşallah o rütbe yapmışızdır. 7. O rütbe oldu. Yaşasın. Adamız biz kardeşim. Adam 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 adam. 100 yıldız puanını da alıyoruz. Haydi arkadaşlar güle güle. Videoda tam ezan okununca bitti. Çok güzel.